Herkese selam. Tekrar kanalıma ve videoma yeniden hoş geldiniz. Ee, bu videoda da sizlere e, bronzer olarak hangi ürünleri kullandığımı göstereceğim. Vakit kaybetmeden bu videomuza da başlayalım. Ee, videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi, bildirimlerimi açmayı unutmayın. Aşağıdaki teşekkür butonundan da teşekkürlerinizi bana iletebiliyorsunuz. Şimdi benim düzenli aktif olarak kullandığım bu H and M'in ürünü var. Bu yani bayağı yılların bir ürünü. Hatta ben e, üniversite zamanında üniversitedeki arkadaşlarımla Uludağ'a kışın tatile gitmiştik. Ve H and M'in bir tane far paleti vardı. Ben onu kullanıyordum. Yani onu daha çok beğeniyordum. Ve ben e, bütün makyaj çantamı orada unuttum. E, orada unutmuşum. Döndüğümde fark ettim bunu. Tur arabasına yetişmek için alelacele makyajımı yapıp almayı unutup o şekilde binip gelmişim İstanbul'a. E, ve geri aradığımda öyle bir ürün olmadığı söylendi ama tabii ki de makyaj çantam orada yani. E, tekrar H and M'e gittim almak için ve o ürünün üretimi bitmiş. Bundan dolayı e, bu ürünü aldım. Bu ürün de yedi bin üç yüz on yedi numaralı ürünmüş. Şimdi e, bu da kırılmıştı. Şunu kullanıyordum normalde. Ben bu bir ton daha koyusu şu üsttekini. Bunu da parmağımla aldım ve şu şekilde şöyle uyguluyorum. Ve sonrasında da şu şekilde bunu yayıyorum. Burayı da aynı şekilde. Bakın sağa sola yaymıyorum. Direkt o hat üstünden uygulamamı yapıyorum. Çünkü aşağıya eğer kayarsa tombik bir surat görüntüsü oluyor. Yani tombik öyle <laughs> tarif edeyim, yanlış anlamayın. Ee, yukarıya doğru yapınca da güzel de olmuyor. Tam bu hat üzerinde durması gerekiyor. Zaten şu üst kısımlara, e, allık uygulaması yapacağız. Ben bazen şey de yapıyorum. E, mesela makyaj bazın, makyaj farında, yanlış konuştum. Makyaj farında atıyorum, e, bronzera uygun bir ton var. Mesela bu, yani elime gelen ilk buydu. Zaten bunları da detaylı göstereceğim. E, atıyorum şu. Bunu alıyorum ve onunla da uygulama yapıyorum. Tamamen hayal gücü yani. Allığı da öyle o şekilde yapabilirsiniz. E, bu da aklınızda olsun. Ortalık yine yıkıldı. E, şimdi bir diğer göstereceğim ürün de elimdeki olan Beaulis'in bu ürünü. Şu, bugün kırıldı bu.
Bu da hem highlighter düşüyor, hem allık hem de bronzer şeklinde. Bu da aslında yazlık gibi böyle hani bu da. Bu da şu şekilde bir ürün. Bunu da kullanabiliyorum bazen. Bir de e, Beaulis'in bu bir ara çok popülerdi. Bu da kırıldı ve ben bunu birleştirmiştim. Nasıl birleştirdiğimi merak ediyorsanız bir video içeriği olarak da bunu sizlere çekebilirim. Aşağıdaki yorumlar kısmına yazmanız yeterli. Bu arada e, tavsiye önerilerinizi aşağıdaki yorumlar kısmında mutlaka yazın. Her bir yoruma teker teker dönüş yapıyorum. Her biriniz, her bir yorumunuz, her bir aboneliğiniz, her bir beğeniniz ve her biriniz ayrı ayrı önemli. Sizler de özel ve değerlisiniz benim için. Bu da bu şekilde. Yani bunun normalde ortasında güneş vardı. Simli gold. Ama kırıldığı için ben bunu bu şekilde birleştirdim. Bu da böyle duruyor. Yani şunu kullanıyorum. H and M'in bu ürününü kullanıyorum. Diğerleri de ihtiyaç dahilinde kullanıyorum. Bu da bu şekilde. Göstereceğim bronzerlar bu kadar. Bu videomun da burada sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi, bildirimlerimi açmayı unutmayın. Aşağıdaki teşekkür butonundan da teşekkürlerinizi iletebilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Öneri, tavsiye, bronzer vesaire gibi ürünleriniz varsa e, makyaj ürünü olarak bunları da yorumlar kısmına mutlaka yazın. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.